İlk akla gelen, Türkiye'nin en organize kurumu, afetle mücadele etmek için en organize, en zinde kuvvet, silahlı kuvvetler, alarm verildiğinde dakikalar içinde birlikten çıkmaya hazır, teçhizatı tam silahlı kuvvetler tam üç gün boyunca yoktu. Sonradan öğreniyoruz ki orduyu çıkar dediklerinde orduyu çıkarması kolay, geriye sokması zor diyordu birisi. Yani bir darbe paranoyasıyla, ya bu büyük bir deprem, toplumsal olaylar olur, ordu yönetime el koyar, iktidar elden gider gibi korkunç bir paranoyayla en kıymetli yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki saati bu müdahalenin imkanından bu ülkeyi mahrum bırakan bir iktidarla karşı karşıyaydık. Sonra, sonra koordinasyonsuzluklar, yavaş yavaş sivil toplumun meseleyi ele alması, belediyelerin buraya ağırlıklarını koymaları ve o büyük mücadelenin devamını hep birlikte izledik. Ama madem ki yıl dönümüdür, şunu da hatırlamadan geçmemek lazım. Çadır, çadır, çadır diye insanlar perişandı ilk günlerde. Çadır yoktu ama o günlerde Kızılay'ın çadır sattığını sonradan öğrendik. Ve öyle bir süreç yaşadık ki herkes yardım beklerken depremzedelerin de cep telefonlarına bile İ B A N attılar, buraya para yollayın depremzedelere yardım edelim diye. Elbette günü gelirdi, dayanışma örgütlenirdi. Biz dayanışma örgütlemenin önemine inanan bir siyasi görüşten geliyoruz. Ama çok zamansız, çok küstahça, çok duyguları hiçe sayan, işini yapacağına algı yönetmeye çalışan birilerini yaşadık. Hatırlayın, yanlışlıkla erken gösterime girdi Yüzyılın Felaketi filmi. Yani aman ha buna isyan etmeyin, aman ha yaşananların karşısındaki acziyetimizi görmeyin diye birileri biz enkazın altından canlarımız çıkarılsın derken, yani o olguyla uğraşırken birileri algıyla uğraşıyordu. Bu depremin ne kadar büyük bir deprem olduğunun algısını ne kadar erken yayarsak siyasi maliyeti o kadar az olur diye akıl vermişler beyefendiye. Onun üzerine depremin dördüncü, beşinci günü yüzyılın felaketi deprem filmini çekmiştiler bile. Sonra da bütün siyaseti bunun üzerine oturttular. Evet, konut vaat ettiler. altı yüz elli bin konut olacak, bir yılda vereceğiz dediler. on beş Mart gelince altı yüz elli bin konutun üç yüz on dokuz binini bir yılın sonunda vereceğim dedi. Ve bugün itibarıyla, bugün bir yıl bitti, sözü üç yüz on dokuz bin konut, bugün itibariyle on sekiz bin on dokuz konut vermiş durumda. Bugün verilen konut sayısı Toplam konut ihtiyacının yüzde iki nokta yedisi. Kendisinin iki ay içinde yetmiş beş bin konut vereceğim sözü doğru bile olsa ihtiyaç olan konutların sadece yüzde beşini teslim etmiş olacak. Yüzde beş nokta altısını. Yani yüz depremzededen doksan beşi verilen devlet sözüne, seçim sattımı halinde kullanılan o büyük propaganda aygıtının en kullanışlı söylemine rağmen yüz depremzededen doksan beşi ya konteynerde ya halen daha çadırda bu memlekette. Ve görünen o ki bu sorun yıllara sari devam edecek bir sorun olmaya devam ediyor. iki bin yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu raporu Türkiye'deki on milyon civarındaki yapı stoğunun altı ila yedi milyon arasındakinin kısmi ya da yüksek riskli konutlar olduğunu söylüyor. Ne Erdoğan ne de altı Şubat depreminin Çevre Bakanı Murat Kurum bu riskli yapılarla meşgul olmadı. Verilere göre Hatay'da deprem anında on üç bin sekiz yüz seksen üç bina çöktü. Oysa onlar Antakya, Defne, Hassa, Kırıkhan'da binaların yüzde yirmi dokuz ila yüzde elli birinin depreme karşı dirençsiz olduğu daha önceden yayınlanan raporlarda yazıyordu zaten. Ve Jeoloji Mühendisleri Odası Şubat iki bin yirmi birde Hatay kent merkezinde, Antakya'da, Defne'de, Hassa'da, Kırıkhan'da, Reyhanlı'da, Dörtyol'da, Erzin'de yirmi beş mahallenin doğrudan diri fay hatları üzerinde olduğunu ve derhal taşınmaları gerektiğini söylemişti. Bu konuda önlem almak yerine imar affı çıkarmayı tercih ettiler. Hatay'da elli altı bin, Malatya'da yirmi iki bin, Kahramanmaraş'ta otuz dokuz bin yapı temel mühendislik hizmetleri aldığı şüpheli oldukları halde toplamda iki yüz doksan dört bin yapı imar affından yararlandı, affedildi ve denetim dışında bırakıldı. Sonra bu deprem yaşandı. Bu deprem yaşanmadan önce yirmi bir yıl bu iktidarın süresi vardı, imkanı vardı, toplanan para vardı ama tercihlerini bu yönde kullanmadı. Rapora göre yıkılan binalar arasında daha önce riskli oldukları için dönüşümü sağlanan çok sayıda bina da bulunuyor. Yani yapılan kentsel dönüşümler de usulüne uygun ve dirençli binalar yaratmak üzere değil, göstermelik olmak üzere ortaya çıkmıştı.
Tabii gelinen noktada bir de depremden sonra yaşananların bugüne sirayet eden sorunları var. Örneğin sağlık sorunları. Halen daha salgın hastalık riskli, halen daha asbest yüzünden kanser riski, uyuz, bit gibi çoktan geride bırakılmış olan rahatsızlıkların çok ciddi şekilde bildiriliyor olması, solunum yolu enfeksiyonları çok önemli sorunlar olarak dile geliyor. Kayıp çocuklar var. Kurulmasını teklif ettiğimiz komisyona hayır oyu verdikleri kayıp çocuklar var. Halen daha kayıp depremzedeler var. Halen daha sevdiklerinin mezarına kavuşamamış, naaşlarına kavuşamamış depremzedeler var. Ve bir yandan da Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde Hatay'da sarf ettiği sözler üzerinden aslında hepimizin bildiği ama belki belki bir çocuk kral çıplak der de görünür derken kralın çırılçıplak karşımıza çıkıp kendini ifşa ettiği o manzara var. Diyor ki kral, diyor ki kral, merkezi yönetimle diyor, benim sarayımla diyor, yerel yönetim, kendi gözünde derebeyliği, kendi yolladığı uç beyi, uyum içinde olmazsa diyor elini böyle yapıp, hizmet gelmez. Sonra bakıyor Hataylıların gözünün içine, geldi mi diyor, gelmedi diyor, mahzun kaldınız işte diyor. Bana oy vermediğiniz için size hizmet etmedim, vermezseniz yine etmeyeceğim diyerek dünya siyasi tarihinin en utanç verici şantajını milletimizin yüreğine, milletimizin vicdanına havale ediyorum. Yazıklar olsun. Oysa, oysa biz örneğin Samandağ'da yan yana çalışıyordu. Yan yana çalışıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yenişehir Belediyesi ile AK Partili Uşak Belediyesi. Uşak Belediyesi'nin çalışanlarıyla Yenişehir Belediyesi'nin çalışanları omuz omuza çalışıyorlardı. Hiçbirimiz, hiçbirini o çalışanların bir başka partinin belediyesi gözüyle görmedik. Hepsi kamu görevi yapıyordu. Ben Uşak Belediye Başkanı'nı o gün de teşekkür ve tebrik için aramıştım. Bugün de Uşak Belediye Başkanı'nı, başkanım bir, bir sene önce görüşmüştük, bir sesini duyayım diye aradım. Biz, biz Uşak'ta bizim milletvekili, önceki dönem milletvekili arkadaşımız Özkan Yalım, Uşak Belediye Başkanı Mehmet Başkan, Mehmet Çakın'la yarışıyor. Kıyasıya yarışacağız. Gideceğiz orada, oyu biz isteyeceğiz Uşaklılardan. Ama bu siyasi rekabet, sandıkta olması gereken siyasi rekabet. Burada Uşak Belediyesi'nin yapmış olduğu depremzedeye hizmeti niye gölgelesin arkadaş? Niye gölgelesin? Eğer bizim aramıza depremzedeye yardım etmek için, bir kente yardım etmek için, hele hele Atatürk'ün şahsi meselem dediği, bize hepimize emanet ettiği, en çok da herhalde Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlarına emanet ettiği bu kente hizmet etmek için siyasi ayrılık gayrılık yapılıyorsa bu lafı söyleyenin kalbinde kalp yok. Taş var arkadaşlar, bunu herkes böyle bilsin.